Bugün sizlerle beraber yeni başlayan oyuncularda gelişim videosunun ikincisini yapacağız. Arkadaşlar ikinci video teknoloji, araştırma, inşaat ve komutanlar üstüne olacak. Doğru gelişimde buna değineceğiz. Ama videoya geçmeden önce şöyle bana destek olmak için like atıp abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Haydi o zaman başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki medeniyetlerde Almanya'da Çin seçerek başladık. Evet, Türk'üz, seviyoruz Osmanlı'yı ama seçmiyoruz kesinlikle. Arkadaşlar inşa konusunda belediye binamızı yükseltmek için ne gerekiyorsa onu yapmamız gerektiğini söylemiştim. Doğru gelişmek için inşaları böyle minimum seviyede artırıp gerekliliği yapıp ilerlemek en mantıklısı. Benim açtığım ilk farm hesabı arkadaşlar bu 42 milyonluk hesap. VIP'si neredeyse 14. Şunun VIP'si 13 bile değildir ikinci hesabın. Gücü ona yakın olsa da. Şuraya geleceğim. Sizler 16 milyonsunuz. İnşayı çok yükseltmişsiniz. Buradaki adam 15 milyon. İnşa yükseltmemiş. Doğru teknolojileri, doğru komutanları yapmış. 15 milyon 16 milyondan meydanda daha güçlü olur. Onu daha rahat dövebilir. Yani inşaları eşit şekilde yükseltmek, her şeylerini dengeli yükseltmek bize bir fayda sağlamıyor. Şuradan örnek verebileceğim. Birlik merkezini tabii ki yükseltmeliyiz ama birlik ambarı 25 level mesela. Birlik ambarını 25 level yaptığımız zaman bize 478k güç verecek. Birlik ambarımız mesela 22 yapmak için 21'i şart istiyordu diye hatırlıyorum. 100k güç veriyor. Birlik ambarı ne işe yarıyor onu da söyleyeyim ufaktan. Arkadaşlar kaynak kapasitesi bizim korumamızı sağlıyor. Bu kadar. Ama benim üstümde milyarlarca, milyonlarca kaynak olduğu halde birlik ambarı bakın 25 levelde 2,5 milyon koruyor. Yani benim üstümde tonlarca, tırlarca kaynak var ama sadece 2,5 milyonu bir tane farm noktasını toplamak kadar kaynağı şehrimde korumaya yarıyor. Yani hiçbir işe yaramıyor bu birlik ambarı. Boş güç yükseltiyor. Belediye binası yükseltirken mecbur istediği zaman bunu da yükseltiyoruz. Onun dışında hiçbir işimize yaramıyor. Bunu 22 level yaptığınız zamanla 25 level yaptığınız arasında sadece 300k boş gücünüz artar. Yani inşaata biz fokuslanmayacağız, odaklanmayacağız. Bizim için asıl olay bir tane şeyleri 24-25 yapmak, ondan sonra belediye binası basmak. Belediye binası basarken de ya da bu inşaatları basarken de etkinlikleri doğru oynayacağız. Bana birileri şunu sordu. Neden T2 eğitiyorsun ilk videoda? Şu anda da T2 eğitiyorum gördüğünüz gibi. Bunun bir sebebi var arkadaşlar. Etkinliklere doğru oynamak dedik ya. Bakın Muzaffer Yürek etkinliği gelmiş. Diyor ki önce 1500'er tane katman 2 veya daha büyük birimlere eğit. Piyade, süvari, okçu, mancınık. Sonra da şurada üstte de 3000 tane eğit diyor. Aynı gün içinde bitirmem lazım.
Şimdi ben katman 2, T2 dediğim askeri basmam benim 12-14 saat. 2000'ini. Ya 3000 tane T2'yi gün içinde yetiştirebilirim. T3 basarsam 3000 tane T3 eğitmek daha uzun sürüyor. Onu eğitmek benim için daha çok vakit alacak bir şey. T4 eğitirsem bir gün 4 saatte falan üretirim ben 2000 T4'ü. Bir günde bu görevi yapmayı başaramam. Yani buradaki ödülleri almayı asla başaramam. Etkinlikteki buradaki gördüğünüz kaynakları hadi boş verelim. Ben T2 üreterek bugünlerde 4 gün boyunca sürüyor bu etkinlik. Arkadaşlar 4'er tane 60'ar dakika. 4 kere 4 16. 4 kere 2 8 20 24 saat. Yani bir gün hız kendime kasıyorum. 5'er saatlerden de bir gün 4 saat falan hız kasıyorum. 4 günde ben yani 5 gün buradaki öğelerime hız biriktirmiş oluyorum. Şuradaki hızlandırmalarıma hız kazanmış oluyorum. 4 günde 5 gün hız kazandırıyorum. Ne yapıyor mesela başka arkadaşlar? Ya ben de T2 bulunmasın diyor. T2 olmasını, asker olarak olmasını sevmiyorum. Ne yapıyor? T4 basıyor. 1500'ün ödülünü alıyor. 3000 eğitim ödülünü almıyor. T1, T2, T3, T4 eğitmek ya da bunları kullanmak kötü değil, ayıp değil. Sadece buradaki kıtanızdaki böyle baktığınız zaman çok karışık bir düzen gibi duruyor. Ama bu askerleri birbirine çeviriyorsunuz. Yani T2, T1 bastım. Ben bu T2, T1'i böyle mi kalacak askerim? Hayır arkadaşlar. Bunu şuradan yükselt tuşuna bastığınız zaman yükseltebiliyorsunuz. Hatta sizin için hız kullanacağım. Yani hızlarıma kıydım. Bakın şimdi. 2000 asker eğitmek bir gün 3 saat 46 dakika. 2000 T2 eğitmek 10 saat 20 dakika. Yani ben 3000 T2, 3000 T2 çok rahat üretirim. Şimdi benim 60.000 T2'm varmış. Bunu yükselt dediğim zaman T5'i yükseltebiliyorum çok rahatlıkla. Ha, sizin T5'iniz açık değil. T4'ü yükselteceksiniz. T3'ü yükselteceksiniz. T4'ü mesela T5'i yükselt dediğim zaman sadece 12 saat, 13 saat gibi bir hız istiyor. Madem öyle şu T4'ü T5'e çevirsene. Bu da katman 2 birim ve üstü. Hem de bir günde sürüyor. 3000 askeri çok rahatlıkla eğitebilirsin. Yani niye direkt T2 basıyorsun diyebilirsiniz bana. Çok güzel bir noktaya değindiniz o zaman. Ben de size şöyle cevap veririm. Arkadaşlar ben T4'ü T5'e çevirirsem sadece o ödülü alırım. Hiçbir şey kazanmam. Ama yarın bir gün bir saray heykel etkinliği geldiği zaman nedir bu saray heykel etkinliği? Güç yükselt, askeri hız kullan, işte askerlerinin gücünü vesairesini yükselt. Buraya yine aynı böyle muzaffer yürek gibi etkinlik geliyor ve şurada saray heykel ödülleri veriyor. Ve öyle bir etkinlik geldiği zaman ne yapacağım ben? Bu kadar ürettiğim T2'yi hızlandıra basacağım. Hepsini hızlandıracağım. Böylece gücümü yükseltmiş olacağım. Bakın T2'nin gücü bana 2 güç veriyor. Tamam mı?
T5 10 güç veriyor. Çok en yüksek güç T5'in. Bunlar 2'nin katları şeklinde gidiyor. T4'ün gücü 4 puan veriyor. Yani ben normal günlerde bu etkinliklerde T4'ü T5'e çevirirsem 1. Hızımı boşa kullanmış olacağım. 2. T4 askerlerimi T5'e çevirdiğim için T4 askerim azalacak. 3. Etkinlik geldiği zaman ben direkt güç yükselt dediği zaman bakın T4'ü T5'e çevirmek 13 saat 14 saat dedik ya. Direkt T5 basmak bir gün 17 saat. Yani benim hiç T4'üm olmazsa o etkinlik geldiği zaman ben 1,5 gün hız basarak 10 güç alacağım. Ama bak tam tersi bu neydi? Gücü 4 puandı değil mi? Bunu T5'e çevirerek 6 puan güç alacağım. Yani ben aynı hızı kullanarak T4'leri T5'e çevirerek 18 puan güç alacağım. Yani şöyle örnek vereyim. İkimizin de 100'er gün hızı var. Benim T4'üm var, senin T5'in var. Ben T4 ile 100 gün hızla 1.8 milyon güç puanı elde edebileceğim T5'e bastığım için, önceden T4 biriktirdiğim için. Sen direkt aynı hızla sadece T5 birimi bastığın zaman 1 milyon güç alacaksın. Yani ben etkinlikte 1.8 milyon güç puanı basacağım ve sen 1 milyon puan basacaksın. Ben aynı hızı kullanarak seni ikiye katlayacağım. Çok rahat bir şekilde o etkinlikte seni yeneceğim. Doğru anlatabildim umarım. Yani birikimli oynamak çok önemli. Bu inşa araştırma hızlarını arkadaşlar doğru kullanmak önemli. İlk başta dedik inşaları yükseltin, evet. Normal eğitime hız basmayın, evet, eğitim hızlarınızı biriktirin ama en iyi klandan atılmayacak şekilde de oynamaya devam edin. Asıl hızlarımızı da biz genelde akademideki bu araştırma yerlerine ayıracağız. Burada T2 açacağız jump'tan sonra. Sonra T3'leri hızlı hızlı açalım. Buraların hepsini 5-5-5 yapmamıza gerek yok. Sonra buraları dövüş taktiklerini 1-1 gibi açalım. Sonra T4'leri açalım ama hepsini aynı anda tak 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 açmayalım. 20-30 gün şu T4'leri açmak hız istiyor arkadaşlar. Mancınık en fazlasını istiyor. T4 açmak için neden acele etmeyeceksiniz? Hemen onu da söyleyeyim size. Bakın arkadaşlar. Krallığınızı aldığınız zaman diyelim, tamam mı? Klan teknolojiniz var. Bir krallık teknolojiniz de var. T4 krallığınızda büyük bir savaş yoksa arkadaşlar, kralın topraklarını böyle, bu kralın toprakları oluyor burası en sonuncu bölge sizin alanınızda. Burada bir tane kayıp tapınağa sahip olan birliğin lideri kral oluyor. Ve bu kralın şöyle bir yetkisi oluyor kral olduktan sonra artık.
Ne yapıyor biliyor musunuz? Size ünvan veriyor. Önce kendisi kraliçe, general ve başbakan sürekli birilerini atayabiliyor üstüne sağ tıklayıp. Bunlara şöyle özellikler verebiliyor. Buradaki ünvanları kendi üstünüze alarak daha hızlı inşa yapabiliyorsunuz. İnşa hızınız artıyor. Bilim insanını aldığınız zaman araştırma hızınız artıyor. Tamam mı? Yük aldığınız zaman %10 daha fazla, daha hızlı asker basabiliyorsunuz. Yani bir gün 4 saat yerine bir gün 2 saate, bir gün 1 saate düşürebiliyorsunuz bastığınızı. Şimdi bunları alabilmeniz için ama buradaki kayıp tapınağın açılması lazım. Bir de kayıp tapınaktan yine aynı şekilde kral arkadaşlar şu güçleri kullanabiliyor. Bu nedir? Tepeden tırnağını aktif ettiği zaman 4 saatliğine tüm krallıktaki her oyuncunun inşa hızı %10 artıyor. Araştırma hızı sanayi devriminde %10 artıyor. Savaş seferberliğinde eğitim hızı %10 artıyor. Kaynak üretimi 8 saatliğine %20 artırıyor elverişli hava durumunda. Önce şifa dediği zaman savaşlarda genelde krallıklar savaşlarda kullanıyor bunu. KVK dediğimiz krallıklar arasındaki savaşlarda iyileştirme hızınızı daha çok artırıyorsunuz. Bu sonrası gelen bir şey. T4 açmaya niye acele etmeyeceksiniz? Siz mesela kayıp tapınağı bile, yani bu kralın topraklarına bile girmediniz diyelim. Daha şu zon 2. bölgedesiniz. İlk zon bitti. Bu geçitten bu zonlara gittiniz. Buralarda bu türbeler için oynadınız. Bunları kazandınız. Bunların ödüllerini en iyi klanda olursanız arkadaşlar bunların kazanma ödüllerini en çok siz alırsınız. En güçlü klan hepsini toplar. Buralardaki ürünler %7 daha çok geliyor. Çok yüksek ürünler gelmiyor. Mesela üretim demiş, eylem puanı dolumu demiş, odun üretimi demiş, odun üretimi demiş, inşa ürünü görebiliyor muyum? Bakayım. Araştırma %10. Bu güzel bir ürün. Ama kayıp tapınakta araştırma %15 ürünü de çıkabiliyor arkadaşlar. Araştırma %10'un %5 fazlası daha çıkabiliyor. Üstüne ne yapıyorsunuz? İnşa %15 çıkabiliyor. Eğitim %15 çıkabiliyor kayıp tapınakta. Genelde KVK'da bunlar daha kolay çıkıyor. Burada eylem puan dolumu bak AP 15. Eylem puan dolumu %15 demişler. Yani 4 saatliğine eylem puanımız daha çok doluyor. Üretimler %20 demişler. Orada %10'du. Hemen kaynak üretimi %15. Komutan deneyim kazancı var. Ya barbar mı kesiyorsunuz? O sırada bunu alacaksınız. XP'leriniz, komutanlarınız daha hızlı level atlasın. Sen T4'ü kendi başına kötü teknolojiyle 30 günde açarken hadi bir tane T4'ünü açtın. Hevesin vardı. Okçu, süvari, piyade, mancınık. 4 tane T4 var. Hepsini açmak için acele edersen hem hızın gider boştan yere Hem de fazla fazla gün kullanmış olursun. Ama burada bu tapınak alındıktan sonra o T4'leri açarsan ya da daha yüksek teknoloji isteyen şeyleri açarsan 50 gün isteyen bir şeye %20 karın olur. 50-50-50 gün 200 gün. %20 karın olsa arkadaşım 40 gün oyun seni kâra geçirir. Şuradaki tapınak alındıktan sonraki ünvan ve verdikleri bufflardan 20 gün 40 gün karın olur. Yani doğru gelişmek istiyorsan bir etkinliği bekleyeceksin. 2, o şeylerin alınmasını bekleyeceksin. Ve genelde teknolojiyi oynamamız gerekiyor. Teknoloji gelişirken şurada doğru yapacağız. T2'leri T3'leri açtık. T4'ün bir tane doğrusunu açtık. Diğer T4'leri krallık yine buff'lar verdi, açtık. Ondan sonra full şekilde yine buradaki teknolojileri 1 1 1 1 1 1 1 1 hepsini ilerliyoruz. Burayı 1 1 1 1 açıyoruz. Ve KVK zamanı, o krallıklar arası savaşa gireceğimiz zaman artık hafiften de ne oynayacağımızı biliyoruz ya. Doğru teknoloji ilerleyeceğiz. Ne demek istiyorum bakın. Dövüş taktikleri %15 saldırı, savunma dizilimi %15 savunma, bitkisel tedavi %15 sağlık. Bu bütün ordularımızı, bütün her şeyimizi bufflıyor. Okçu, süvari, piyade fark etmeksizin. Ama burada artık bu uzun kılıç ustası dediğimiz bizim piyade özellikli bir kullanım. Piyade özellikli. Bu Yeniçeri okçumuz, şövalye, süvarimiz, balista mancınığımız. Bunun önündeki teknolojiler yani buz çeliği dediğimiz sadece piyadeyi veriyor. Buradaki tığ uçlu ok sadece okçuya veriyor. Buradaki üzengi sadece süvariye veriyor. Balistik mancınık kuşatmaya veriyor. Buralar aynı şekilde piyade, okçu, süvari, mancınık şeklinde gidiyor. Ve bunlar da yine karışık veriyor. Bütün ordularımızı bufflıyor. Şimdi teknolojide ve güçte doğru ilerlemek dedik. Siz KVK'ya girdiniz. Siz 10 milyonsunuz. 12 milyonsunuz. Bu dövüş taktiklerini siz 7'şer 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 yaptınız. Ne yapalım? 300'er K güç verdi. %6'şer sizi güçlendirdi. Ve siz Sun Tzu YSG oynuyorsunuz. O yüzden piyade T4'ünüz, bu T4'ler zaten açık KVK birinizde ama piyadenizi de yine 7-7 yaptınız. %9 gücünüz var buradan. %9 da savunmadan gücünüz var. 7 levelde. Bir arkadaşınız buraları başka birisi düşman diyelim. Çok hız istiyor diye buralar. Gitti 6 6 6 yaptı. %4 güç alıyor. %2 güç sizden daha az alıyor. Gitti. Buraları da hepsini 5 5 5 yaptı. Buz çeliği kalkan hepsi 5, hepsi 5. Sizden daha güçlü. Ama buradan aldığı %5 güç. Burada da siz 7 yaptığınız için %9'du, yani 4 buradan güçlüsünüz. 3 de şuradan güçlüydünüz. 7 puan siz ondan daha güçlüsünüz. Şuradan da aynı şekilde 4 puan güçlüsün. 11 puan. Siz bundan 11 puan güçlüsünüz. Hatta o buraya hiç gitmedi diyelim. Buralardan da işte 2-3 puan güçlüsünüz. Siz ondan %20 daha güçlüsünüz piyade eşitinde. Ha, o sizin süvarinizden daha güçlü ya da sizin okçunuzdan o daha güçlü diyebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Sen zaten okçu savaşmıyorsun ki. Ya da bunu piyade uygulamayın. Siz süvarisiniz. Süvariyi yükselttiniz. Buralar 1 1 1 hepsi diğer geri kalan ve burası yüksek. Hepsini buffladı. Siz ondan daha güçlüsünüz. O kişi 17 milyon, siz 14 milyonsunuz. Arada 3 milyon fark var. O kişi gitmiş şehrinde hastaneleri 24'er 23'er yapmış. Sizin hastaneleriniz o kadar yüksek değil. O kişi ambarını gitmiş 24 yapmış. Sizin ambarınız 22. Bütün yapılarını yükseltebildiği kadar yükseltmiş. Sizin o yapılarınız yüksek değil. Yani şuraya geleceğim arkadaşım. İnşa gücü totalde bana her şeyi fulllediğiniz zaman 19 milyon civarı güç veriyor. Torun binası da geldi. Ondan sonra arttı biraz, değişti. Teknoloji gücü herkesin fulllediğiniz zaman herkes oyun sonunda, yani bütün T5'leri açtığınız zaman, bütün inşaatlarınızı fulllediğiniz zaman 50 milyon oluyorsunuz. Komutanlarınız da biraz açılıyor. Sizin ilk başta bu kadar yüksek olmaz. 2-3 milyon. Yani 54 milyonsunuz ortalama diyelim. T5'leri açtınız, inşalarınızı fulllediniz, komutanlarınızı. Ondan sonrası geri kalan asker gücü. Şuraya geleceğim. Siz ilk kez savaşa gireceğiniz zaman inşa gücünüz 9 milyon, teknoloji gücünüz 6 milyon, komutan gücünüz 2 milyon. 17 milyon gücünde. Bir başkası teknolojiyi sizden 1 milyon güçlü yapar. İnşa gücü sizden 3 milyon zayıftır. Yani totalde sizden 2 milyon daha güçsüz bir adam. Siz 17 milyonsunuz, karşınızdaki kişi 15 milyon. Ama o adam teknolojide sizden daha güçlü, daha doğru yerlere verdiği zaman, o saldıracağı, o oynayacağı alana verdiği zaman aslında sizden birebir de daha güçlü oluyor. Bunu doğru ayarlamanız lazım. Dediğim gibi teknolojide üst taraftaki bu üretim, toplama gibi yerler, elmas toplaması, orası, burası, bunlar da daha az hıza daha çok güç veren şeyler arkadaşlar. Yani bu üstteki teknolojileri hızlı bir şekilde daha çok istiyor diye gideyim ben dur taşıma, kıta yükü, komutanların toplama yaparken ki artırdığı yükü 10K askerle zaten bir tarlayı topluyorsam 70K ile topluyorsunuz en başta. Bunu artırayım. 600K buradan güç gelsin. Savaşta bir işine yaramayacak. Demek istediğimi anladın mı? İşte toplama hızı 400 RK. Üretim 300 RK. Yani buralar yükseltebildiğim kadar ben yükselttim. Ama adam buradaki oynayacağı ilk KVK'daki Gitmiş süvarisini 8 yapmış. %11'er güçlendirmiş. Sen 5'te bırakmışsın. %5'er güçlendirmişsin. 6'şardan 12 puan sana fark atmış. %20, %30 sana stat farkı koymuş. Sen ondan daha güçlü gözüküyorsun. Bunları geliştirmek daha uzun süre gün istiyor. Ama şuradaki şeyleri geliştirmek daha kısa gün istiyor. Yani 10 gün hız harcadım. 300 bin güç bastım. Ama bir yerde 30 gün hız harcadım. 200 bin güç bastım. 10 gün hız harcayıp 300 bin güç bastığınız zaman güzel ama doğru değil. Ha bu buraları basmayacak olan, üstteki teknolojileri basmayacak olan arkadaşlar ne yapacaklar? Onu da söyleyeyim. Hızınızı biriktirdiniz sağlam bir şekilde. Buradaki alttaki doğru teknolojileri ilk başta oynadınız. Hem alanda güçlüsünüz. Savaşırken oyundan keyif alıyorsunuz. Hem de bir etkinlik geldi. O ürünler geldi. Güç yükselt diyor. Araştırma gücü yükselt. Sarı heykel veriyor ya da işte elmas veriyor. O zaman ne yapacaksın? Burada 3 gün 5 gün süren şeyleri hızı da biriktirdin ya, araştırma vesaire. Hepsini bir gün tak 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 1'den 9'a kadar, işte 3'ten 9'a 10'a kadar yükselteceksin. Seri şekilde güç alacaksın. Güç aldın. Bu sefer ne yaptın? Etkinlik heykeli kazandın. Yani doğru şekilde oynadığın zaman hiçbir sıkıntı yaşamazsın. Yani askerlerinizi eşit eğitmeyin. Şunu söyleyeyim. Süvari oynuyorsun. Bakın ben ana ordum genelde süvari. Süvari oynadığım için daha çok meydanda daha çok süvari üretiyorum. Yani 1,5 milyon benim süvarim var T5'ten. 750 binde T4'ten süvarim var. Bak farkında mısınız? Piyadem 400'e 300, okçum 300'e 300. Yani bunlar birer katı oynuyorsam bunları 2-3 katı oynuyorum. O yüzden en çok süvari eğitiyorum. Çünkü ben birileri rally açtığı zaman ya da bir garnizon yaptığı zaman, askerlerimi öldürdüğüm zaman bayrakta, kalede bir yerde süvari öldürdüğüm zaman meydana süvari çıkabilmeliyim. Sen de ilk başta piyade oynuyorsun diyelim. Piyadeni fazla basacaksın. Hiç okçu oynamıyorsun. Etkinlik geldi. Piyade basacaksın sürekli. Niye? Piyade savaşıyorsun. Birileri piyadeyle bir bayrağı korudular. Bir şehri korudular. Sen oraya piyade askeri attığın zaman, piyaden öldüğü zaman, şöyle örnek vereyim. Sen ilk KVK savaşıyorsun. Piyadelerin 300K, okçuların 300K, süvarin 300K. Piyadeleri biraz öldürdün. Meydanda savaşmaya gidiyorsun. %25 kıta kapasitesi bastın. 250K çıkabiliyorsun ya. Senin kalmış piyaden 230K. 250K çıkabiliyorsun. 20K eksik mi çıkacaksın meydan? 250 bin asker yerine 230 bin askerle mi çıkacaksın? Okçun 230 bine düşmüş ya da 180 bine düşmüş. Bir önemi var mı senin? Ama okçu sen zaten hiç savaşmıyorsun ki. Çıkmadın ki alana. İkisi de 300-300 olmak yerine okçun 200 binse bu 400 bin olsun. Okçuyu 100 bin öldürdün. Piyadeyi 100 bin öldürdün. 250 bin piyadeyle çıkarsın, 50 bin daha geriye kalır. Okçuyu 100 bin öldürdün. 200 bin okçun vardı, 100 bin kalsın. Zaten kullanmıyorsun. Yani Belisarius Baybars kasıyoruz. Komutanlara gelelim hemen. Sun Tzu YSG kasıyoruz arkadaşlar. Bütün heykelimizi doğru şekilde biriktiriyoruz. YSG için biriktiriyoruz oyunun başında. VIP seviyesine yükleniyoruz. YSG için heykel biriktiriyoruz. Sarı çarkıfelek mi geliyor? Harcamıyoruz. Elmas harcama diye bu oyunda bir etkinlik geliyor. Elmas harcamada elmaslarımızı biriktirip VIP'ye VIP oluyorsak basıyoruz. Sonrasında basıyoruz. Çarkıfelek'ten YSG geldiği gibi 10 kere çevirip açıyoruz. Bir şeyler basarken de kaynağa ihtiyacınız var değil mi? Bir şeyleri yükseltmek için de kaynak isteyecek. Oyunun başında bize kaynak çok ihtiyaç olmuyor. Yani biraz topladığımız kaynakla yetiyoruz. Bir tane de farm hesabı açtık ya, çok büyük savaşlar da yapmıyoruz. Kaynak bulmak bizim için sıkıntı değil. Ana hesabımızla hemen bu oyunda paralı olan, yani parayla ulaşabildiğimiz şeyler nelerdi? Elmastı değil mi? Elması parayla ulaşabiliyorduk. KVK'larda bu krallıklar arası savaştığımız yerde 3 level elmas bulabiliyoruz. 4 levelde bulabiliyoruz. 3 level elmasın seviyesi 30 tane elmas getiriyor bize. Ama krallıklarda, yani şu oynadığımız alanlarda 1 level ve 2 level elmas bulabiliyoruz. Bu da 10 elmas getiriyor. Tamam, bunu toplamak çok kolay. 10 dakika sürüyor. Ama sürekli oyunun başında 10 dakika durabilir miyiz? Duramayız. Eğer aktifsek krallıklarda elmas toplayabilirseniz sizin için iyi olur. Ya da iyi bir klanda oynayacaksınız diyorum ya. KVK'larda krallıkların savaştığı yerde artık bu 3 level olduğu için 35-40 dakikada 3 level elmas topladığımız için bu elmasları rahatlıkla KVK'larda toplayıp biriktirebiliriz. Ya da iyi bir klanda dedik. Nedir? Bakın ben tekrar girdim hesabıma. Gördüğünüz gibi burada paketler çekilmiş. Neden? Yeni bir etkinlik geldi bu oyuna. Birliklerin birlik seferberliği testi diye bir etkinlik. Bu etkinlikte de burada görevler var ve bu görevleri seçip insanlar yapabiliyor. Mesela şu etkinlikler toplama etkinlikleri arkadaşlar. Az puan veriyor. 88 puan. Haritada 4 milyon odun topla. Şu etkinliği kimse almamış. Haritada 1.50 milyon altın topla. Bu görevi sunayım. Şu görevi alayım arkadaşlar. Ben fakir bir oyuncu olarak ne yaptım? Altın topla görevini aldım ama 66 puan veriyor. Bakın burada 140 puan gibi bir puan veren görev var. Ne demiş? Gücünü 110.000 artır. Veya teknoloji. Yani kendinden bir şey harca diyor. Bakın daha farklı bir görev bulayım size. Nedir? Birlik içinde birlik sandığı olan 4 tane demet satın al. Yani diyor ki paket çek. Para harca oyuna. 160 puan vermiş. Adam ne yapmış? Bu görev almış. Gitmiştir, paket almıştır. Ne yapıyor? Katman 5, yani T5 5 11 bin askeri et. Bakın yine bu kutular para harcamaymış. 120 puan veriyor. Güzel hediyeler. Bir tane paket satın al diyor. Para harca diyor. Genelde parası olan insanlar da bu görevleri yapıyor. İyi bir klan o görevleri bile yapmak için insanlar o görevi seçip para harcarlar. Buradaki insanlar para harcamışlar. Yani ufak tefek paketlerde olsa harcamışlar mı? Harcamışlar.
Yani gelen ödüller yani çok büyük bir şey. Bakın gelen ödüller öyle çok büyük bir şey olmasa da ne kadar çok fark ettiniz mi? 3-5 derken bunlar yani 50 50 50 VVIP'ler, hızlar. Hiç yoktansa arkadaşlar bana 300-400 elmas karşılığı bir VIP geldi. Ben elmas harcamada VIP'ye basacağız dedim ya, bakın 100 elmas geldi. Yani 100 elması sen 10 10 10 toplarken 10 kere de toplarsın. 10 dakikadan 100 dakika benim için bu daha kolay oldu. Şurası da 50 elmas düşündüğünüz zaman. Bunların hepsini VIP'ye basacağız çünkü. Yani iyi klanda oynamak dediğimiz gibi anahtar. Hatta burada da bir sürü barbar kalesi kesilmiş. Buradan da eylem puanları geldi. Komutanlara geçmeyelim arkadaşlar. Komutanları bir sonraki videoya bırakalım. Komutanlar üstüne çünkü önemli bir şekilde değinmemiz lazım. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Aşağıya kafanıza takılan soruları da sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.